Değerli Türkçe Spiker nokta com üyeleri, hepinize merhabalar. Bu videoyu hazırlamamızdaki amaç e, Extreme yamamızın en son güncellemesi olan Extreme güncelleme versiyon ikinin kurulumudur. Birçok arkadaşımız bu konuda e, kurulumda hatalar yaptılar ya da eksik e, kurulum yaptılar. Şimdi söyleyeceklerimi çok iyi izlerseniz ve uygularsanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bu karşılaşılan sorunların başında bir tuşa basın menüsünden sonra gelen edit e, dosyası hataları, e, üzerine yazılsın mı hataları ya da Beşiktaş AJAX logo ya da isim e, karışıklığı olabilir. Şimdi ilk önce güncellememizi indirdikten sonra elinizde şöyle bir dosya oluşacak. Burada beş tane dosya var. İndirdiğiniz dosyayı e, R A R'dan açtıktan sonra bir tanesi Application Data, ikincisi Extralar, üçüncüsü Program Files, Beni Oku ve Belgelerim dosyaları. Bunları da yine R A R'dan çıkartıyorsunuz. Daha sonra elinizde yaklaşık olarak e, bir, iki, üç, dört tane dosyamız olacak. İlk önce belgelerim dosyasını nasıl atacağımızı göstereceğim. Belgelerim klasörünün içerisine giriyoruz. Konami klasörünü kopyalıyoruz. Ve bilgisayarınızda belgelerimin içerisine giriyorsunuz. Herhangi bir yere sağ tıklıyorsunuz ve yapıştır diyorsunuz. Daha sonra çıkan soruya tümüne evet diyorsunuz. Bu işlem bu kadar. İkinci olarak Program Files klasörünün içerisine giriyorsunuz. Konami klasörünü kopyalıyorsunuz. Yine bilgisayarınızda, tabi bunlar oyunun C bölümüne, hard diskinizin C bölümüne kurulduğu düşünülerek anlatılıyor. C sürücüsüne giriyorsunuz. Orada yine Program Files'ın içerisine giriyorsunuz. Yine boş bir alana sağ tıklayıp yapıştır diyorsunuz. Ve yine gelen soruya tümüne evet diyerek cevap veriyorsunuz. Burada kopyalama işlemi yapılıyor, tamam mı? Daha sonra tamam mı, neyse. <laughs> Bu kopyalama işlemi bittikten sonra yapmamız gereken son işlem Application Data dosyası. Herkesin hata yaptığı klasör bu arkadaşlar. Çok iyi dinleyin. X P kullanıyorsanız ya da Vista kullanıyorsanız, ikisi için de anlatacağım. X P kullananlar için Application Data klasörünü sağ tıklıyorsunuz, kopyala diyorsunuz. Daha sonra bu dosyayı bilgisayarınıza kopyalayacağınız bölüm gizli dosya olarak göründüğü için yapmamız gereken küçük bir işlem var. Başlat menüsüne giriyorum. Daha sonra denetim masasına giriyoruz. Denetim masasında klasör seçeneklerine giriyorum. Klasör seçeneklerinde üstte görünüm menüsü altında gizli dosyaları gösterme ve göster seçenekleri var. Burada büyük ihtimalle gösterme işaretlidir. Biz onu gizli dosya ve klasörleri göster yapıyoruz. Daha sonra uygula diyoruz ve tamamı tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bilgisayarımızda yine C içerisine girdiğimiz zaman Documents and Settings klasörünün içerisine girdiğimizde All Users klasörü var. Onun da içine giriyoruz. Ve burada normalde görünmeyen Application Data klasörü artık görünüyor. Yapmamız gereken herhangi bir boş bir alana sağ tıklayıp yapıştır demek. Karşımıza çıkan soruyu yine tümüne evet diyerek kopyalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burası çok önemli. Burada hata yapıldığı zaman Beşiktaş, AJAX logo ya da isim karışıklıklarına yol açabiliyor arkadaşlar. Daha sonra bu işlem de bittikten sonra artık kurulumumuz tamamlanmış oluyor. Fakat eğer Vista kullanıyorsanız, şu anda bu sistem e, Vista olmadığı için ben size yine de anlatacağım. Normalde Application Data klasörünü kopyaladık biz X P'de ama Vista'da Application Data klasörünün içerisine girip Konami dosyasını kopyala diyoruz. X, e, Vista kullananlar için anlatıyorum. Daha sonra C içerisine girdiğiniz zaman burada büyük ihtimalle Program Data diye bir klasör olması lazım sizde. O Program Data klasörünün içerisine girip diyelim ki Windows Program Data olsun. Bunun içerisine giriyorsunuz. Boş bir alana sağ tıklayıp yapıştır diyorsunuz arkadaşlar ve bütün işlemimiz tamamlanmış oluyor. Eğer bu adımları bu şekilde yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hepinize iyi PES'ler diliyorum. Bu da benim kedim bu arada.